Selam, sizlere çok güzel, hafif, pratik bir tatlı tarifi vereceğim. Öncelikle malzemelerimiz, sütümüz var bir tabak içerisinde. Kedi dili bisküvilerimiz şöyle bir paket, bir buçuk litre süt, iki paket vanilyalı puding, iki paket de jölemiz var, e, çilek jölesi. Evet, şimdi öncelikle şu kedi dili bisküvilerimizi süte bandırarak şu tepsinin içerisine koyuyoruz. Borcam kullanabilirsiniz. Ee, böyle herhangi bir dikdörtgen veya kare olmak üzere bir kap kullanabilirsiniz. Evet, bisküvilerimizi süte bulayarak hepsini tepsiye dizeceğiz. Süte buladığım bisküvilerimi bu şekilde tepsiye dizdim. Şimdi bir buçuk litre sütün içerisine iki paket, e, vanilyalı pudingimi döküyorum. Üzerindeki ölçüye göre koyuyoruz. yedi yüz elli mililitre bir paket için. iki paket kullandığımız için bir buçuk litre sütümü ilave ettim. Evet, şimdi ocağa alıp yavaş yavaş ağır ateşte pişireceğiz. Evet, pudingimi ocağa koydum. Şimdi yavaş yavaş karıştırarak bu şekilde gördüğünüz gibi koyulaşıncaya kadar, kaynamaya başlayıncaya kadar pişirmeye devam ediyorum. Evet, puding bu şekilde koyulaşmaya başladığında şöyle artık ocağın altını kapatacağız. Bakın, bakın böyle kabarcıklar çıkmaya başladı. Kaynıyor şu anda. Bu demek pudingimiz hazır. Ocağın altını kapattık. Şimdi bunu, e, kedi dili bisküvilerimizin üzerine dökeceğiz. Evet. Pudingi şöyle tepsimin üzerinde gezdirerek döküyorum. Evet, bütün pudingi şöyle tepsiye koyduktan sonra tepsiyi şu şekilde sallıyoruz ki, e, arada boşluklar kalmasın. Gördüğünüz gibi hava kabarcıkları çıkıyor. İyice şöyle sallayarak yerleştiriyoruz. Şimdi, e, biraz ılıdıktan sonra buzdolabına alacağım. Buzdolabında en az iki saat beklemesi gerekiyor. Daha sonra jölesini koyacağız.
Evet, yaklaşık iki saat dolapta beklettiğim tatlımı şimdi dolaptan çıkardım ve üzerine jölesini hazırlayacağım. Paketin üzerindeki tarife göre şöyle iki paket kullandığım için beş yüz mililitre kaynak suyu, kaynamış suyum var. Bunu kabın içerisine döküyorum ve jöleleri, çilek jölesini kabın içerisine şu şekilde koyuyorum. Diğer paketi de ilave ediyorum. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. İçindeki parçalar iyice erinceye kadar bir süre böyle kaşıkla karıştıracağız. Evet, iyice karıştırdıktan sonra şimdi tatlının üzerine dökmeye başlıyoruz. Bir kepçeyle şöyle yavaş yavaş tatlımızın üzerine döküyoruz bütün jöleyi. <clears throat> Pardon. İçinde kalan bütün karışımı şu şekilde ilave ediyorum. Biraz hava kabarcıkları oluştu. Onları şu şekilde patlatıyorum. Evet. Şimdi son olarak jölemi donması için dört saat dolapta bekleteceğim. Eğer bir gece bekletirseniz daha da güzel sonuç alabilirsiniz. Bekledikten sonra servise hazır olacak donduktan sonra. Evet, bir gece boyunca dolapta bekleyen tatlı jölesi dondu. Şu anda dolaptan çıkardım ve şöyle e, çilek sosuyla süslediğim tabağımın içerisine bir dilim koyup size e, sunacağım. Evet, tatlımı kestim ve servis tabağına aldım. Kedi dilli, pudingli ve üzerinde jöle olan tatlım çok hafif ve lezzetli ve pratik bir yapım var. Sadece dolapta bekletilmesi gereken bir tatlı. Gördüğünüz gibi hazır. Denemenizi tavsiye ederim.